6x var.
Şurada şurada.
Aldım aldım, tamam aldım.
Bir de şurada şurada. Oo, oha.
Kulübenin içinde vardı.
Bak sesini alıyor.
Adam.
Bak şurada şurada şurada. Bir şey de burada burada.
Ya şu 6x tarafa. Yok mu sizde?
Biri daha var.
He.
Hadi bakayım üf.
Vay anasını.
Yok, hazırlıyorum işte. Öyle deneme bir tane video attım da. Uygulamaya. Bakalım. Deneyeceğim ben tamam.
İnternete attım mı onu diyor.
Yok ay Allah ne oldu lan bana?
Kanka çakıştık herhalde ya.
Olabilir.
Biri indi sanki buraya da. Ben mi yanlış gördüm? Kanka atayım sana.
Bugün 2'ye seviye gireceğim aslında. Güzel gün geldi.
Ben beni bayağı yaraladım ya. Bugün birkaç tane bin çaktım ama. Bu öbür arkadaş da AFK ya. Başkan bu senden mi?
Gel biraz şöyle.
Vay, oha.
Orada kimse yok ya e-sportta. Bakıyorum da gözükmüyor. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açıp like atıp videonun altına yorum bırakmayı unutmayın gençler.
Baktın mı kanala?
Yüklüyorum ya.
Hayır, hayır. Geçen şey at dedim ya bana. Baktın mı kanala onu diyor.
Ha onu baktım.
Bendekine. Nasıl olmuş? Baya bak bir şey yok aslında ha. İki tane, iki üç tane sal.
İnşallah olmazlar.
Gelmeyin gelmeyin, yetişemezsiniz.
Hayır hayır kanka. Hayır hayır hayır. Kanka. Kanka tam sakin ol.
Daha anasını yetişemeyeceğiz. Yetişemeyeceğiz.
Yetişemedin
Yetişemeyeceğim aga ya. Terstesin çünkü çok. Ya keşke tek başına gitmeyeceğim.
Zor. Tuttu.
Ya yapıyorum ben bu sporu arkadaş ya. <laughs> Vallahi yapıyorum.
Sağ olasın.
Eyvallah abi.
Ne oldu lan?
Aldım. Yetiştim.
Aldın mı?
Evet.
Valla.
Evet.
Dikkatli ol, burası çok kalabalık.
Tamam. O tepe dolu abi.
Tepe doğru zaten.
Abi kalkan falan al ya. Bir dakika. Bir saniye abi. Şu kalkanı atayım ben. Önümüzü sağlam onu.
Evet. Hemen ağacın dibinde.
Tamam.
Köşede ağacın dibinde, diğer tarafta da var.
Tamam gel abi. Gel buraya şimdi.
Kayanın arkasında da var.
Tamam gel buraya. Tamam.
Ben de size doğru geliyorum ama yayacık yayacık geliyor. Ne kadar terstesiniz ben. Önümde adamlar galiba.
Nasıl yani? Baydın mı Raş abi?
Evet evet.
Ya kanka nasıl sen beni oradan bayıyorsun ya? Yuh.
Geldim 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 geldim.
Bir dakika şu ağacın arkasına geç abi.
Marked a location.
Kalkan var mı? Kalkan var mı?
Kalkan yok bende. Bende yok kalkan.
Yapma ya.
Gel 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 gel.
Arkama geç, arkama geç. Şöyle gel. Heh, tamam.
Düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
Vedat abi oynaman lazım buraya.
Hangi tarafta?
Bir tane şu evde var, sağdaki evde.
Marked a location.
Geliyorum kanka da. Adam burada da var adam ya. Adam burada çatıda ya.
Abi önünde adam var. Bak evdeki bir de sol tepede var.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Watch out!
Şurada var adam.
Bomba attı sanırım.
Şurada evin köşesinde abi.
Evet gördüm.
Ben
Geliyorum kanka, 300 metre kaldı.
İsmail abi sen oradan darlasana, ben oradan pikle, ben sağdan açılacağım.
Aldım bir tanesini. Bir tanesini aldım.
Abi.
Geldiler mi?
Bu Özkan hile var herhalde ya. Konfi var herhalde bunun.
Oo.
Konfi kullanıyor ya.
Canım gitti ya.
Aşağı gelebilirsin abi.
Geldim bir dakika bir dakika. Adam var.
Direkt aşağı in direkt. Gel gelemez gelemez.
Ya burada sıkışım şu an.
Direkt aşağı in abi direkt. Aynen.
Aa.
Biz evdeyiz ya.
Oraya yetiştim.
Abi şu sağda oynamamız lazım. Yerimizi değiştirmemiz lazım.
Çabuk et. Gelirler şimdi.
Tamam sen açıl.
Aşağı ben kit atayım hemen. Canım yok. Gidelim. Bu tarafa gel. Oo.
Aldım.
Aldın mı onu? Bir tanesi daha, bir tane daha var burada.
Evet aldım aldım. İçeri gel, içeri gel, içeri gel.
Bir tane daha var o tarafta.
O Özkan hile vardı ya, konfi var onun bitman.
Kitin var mıydı?
Kiti var vereyim abi. Bıraktım.
Tamam.
Of. Ne uğraştı eleman ya. Abi şu kalkanı alın ya.
Kalkan var bende ya.
Tamam.
Üstümüzde adam var ha.
Tamam onu çektim.
Var mı adamlar? Nerede? Bir kişi daha var aşağıda.
Şu sağ, aynen sağdan atıyor. Tepe arkası.
6x var.
Şurada şurada.
Aldım aldım tamam aldım.
Bir de şurada şurada. Şurada var.
Nerede abi?
Biri daha var şeyin içinde. Bak sesini alıyor.
Kulübenin içinde var biri.
Adam çıkmış.
Bak şurada şurada şurada. Bir kişi de burada burada.
Ya şu 6x
Bir kişi daha var.
He.
Hadi bakayım üf.
Vay anasını. Gel gel gel.
Ya yapıyorum ama sporu ya. Yoksa 3 vs 1.
4x takma olmasa kesecek.
Aha.
Oğlum adamlar üçü de bana denklenmiş. Üçü de. Lan nerede? Yavşak adamlar. Hacı gel gel sen al.
Aa arkadaş abi baymış.
Üç kişi, üçü bak. Üçü de bana.
Şurada.
Nerede? Bir kişi daha var.
Ne çaldın onu be?
Yok lan zaten adam yatıyordu.
Tamam işte o adama çok vurdular.
Adam kalkacaktı, kafadan vurdum.
Allah rızası için bir saniye.
Abi.
Abi dur bir dur ya.
O iki kişi bana san, tamam mı?
Ha çat şeydeler. Tepedeler tepede.
Nerede?
Tepede. Yurt dışı gidiyor.
Ya.
Onlar.
Aga ikisi de kafadan vurdum ha.
Aynen. Ona çok vuruyor işte, body gitti de düşmedi.
Sana bırakıyorum.
Tamam tamam. Çok vurdum üstüne.
Ben AVM ile vurdum kafalarına.
Oo kanka sakin ol. Tamam tamam kanka. Kanka sakin ol ya. Bir dakika.
Nerede ki bu?
Görmedim.
Gel gel buraya.
Baydım. Hadi.
Tamam bırak bırak. Onu kurtarmaya gelecek zaten.
Koştur arkadaşına.
Hadi canım hadi. Bak orada orada.
Bu.